İyi geceler sayın seyirciler. Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'a uygulanan ekonomik ve askeri ambargoyu fiili ablukaya dönüştürme girişimleri sonucu batılı ülkeler arasında çıkan görüş ayrılığı giderek derinleşiyor. Batılı ülkeler bu görüş ayrılığına rağmen Körfez bölgesinde tarihin en büyük askeri yığınağını oluşturmaya devam ediyorlar. Kuveyt Başbakanı Şeyh Saad El Abdullah El Selim El Sabah Türkiye'ye geldi. Konuk Başbakan, Kuveyt'te eski yönetimin yeniden iş başına gelmesinin sağlanması konusunda görüşmelerde bulundu.
Irak'ın Kuveyt'i işgali üzerine Körfez bölgesinde oluşturulmaya başlanan çok uluslu deniz gücünde uçak ve helikopter gemileri, savaş yeteneği üstün muhripler, mayın tarama yerleştirme filoları, destek gemileriyle füze atar, füze savar muhripler yer alıyor. Batı Avrupa Birliği'ne üye ülkelerde bu güce yenilerini katmak amacıyla çalışmalar yapıyorlar. Bu ülkelerden İtalya, Belçika, İspanya ve Federal Almanya bugün bölgeye savaş ve mayın tarama gemileri göndermeye hazır olduklarını açıkladılar. Körfez'deki bu askeri yığınağın Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere tarafından ambargonun bir fiili ablukaya dönüştürülmesinde kullanılması derin görüş ayrılığına yol açıyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Güvenlik Konseyi kararının ablukayı değil ambargoyu öngördüğünü hatırlatmasının ardından Güvenlik Konseyi'nin 5 üyesi abluka girişimlerini sert biçimde eleştirdiler. Sovyetler Birliği, Fransa, Kanada, Küba ve Malezya, Amerika Birleşik Devletleri'ni aceleci davranmakta ve Güvenlik Konseyi'nin onayını almadan hareket etmekte suçladılar. Bu ülkeler, Irak'a uygulanacak bir ablukaya katılmayacaklarını açıkladılar. Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere ise ambargoyu delme girişimlerini engellemeye gerekçe olarak Kuveyt'in kendilerinden bu yönde yardım istemesini gösteriyorlar. Washington ve New York'taki havayı Hülya Polat bildiriyor.
Amerika Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bazı üyelerinin eleştirilerine hedef olduğu yolundaki haberler üzerine Körfez'de örgütün ortak bir güç oluşturması konusunda temaslar yapıyor. Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Robert Kimmitt, konseyin 15 üyesinin büyükelçileriyle görüşüyor. Washington'da çeşitli ülkelerin büyükelçilerinin Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığı ve Körfez bunalımı konusunda temaslar yapıldığı haber alındı. Başkan Bush tatiline 2 gün ara verip bugün Washington'a gelirken, Ürdün Kralı Hüseyin'in de yarın sabah Amerika'ya geleceği, Perşembe günü de başkanın Maine'deki evinde kendisiyle görüşeceği açıklandı. Beyaz Saray Kral Hüseyin'in Başkan Bush'a Saddam Hüseyin'den bir mektup getirdiği yolundaki haberleri doğrulamadı. Ancak Washington'da genel kanı kralın Körfez bunalımının çözümünde arabuluculuk yapmak istediği yolunda.
Washington'da bulunan Kuveyt Dışişleri Bakanı bugün Dışişleri Bakanı James Baker'la görüştü ve Amerika'nın desteğine teşekkür etti. Kuveytli Bakan Başkan Bush'la da görüşecek. Bu arada bugün bir basın toplantısı düzenleyen ve Cuma günü yeniden Suudi Arabistan'a gidecek olan Savunma Bakanı Dick Cheney, Amerika'nın kimyasal silah kullanılmasına karşı hazırlıklı olduğunu ve böyle bir saldırı karşısında Saddam Hüseyin'e gereken cevabın verileceğini tekrarladı.
Sayın seyirciler, Körfez sorununa çözüm bulma çabaları çerçevesinde Kuveyt Başbakanı Şeyh Saad El Abdullah El Salim El Sabah Türkiye'ye geldi. Başbakan Yıldırım Akbulut, konuk başbakanla öğleden sonra bir görüşme yaptı. Başbakan Yıldırım Akbulut görüşmede Kuveyt'in Irak tarafından işgalini hiçbir zaman haklı bulmadıklarını söyledi. Irak askerlerinin bir an önce çekilmesi ve eski yönetimin yeniden iş başına gelmesi gerektiği görüşünde olduklarını belirten Akbulut, Kuveyt'in toprak bütünlüğünü ve egemenliğinin ihyasını savunduklarını kaydetti. Kuveyt Başbakanı Şeyh Saad El Abdullah El Salim El Sabah da Türkiye'nin olaylar karşısında izlediği tutumu takdirle karşıladıklarını belirtti. Türkiye'nin bu tutumu dolayısıyla Irak'la olan ekonomik ilişkilerinde kayba uğrayabileceğini anlatan konuk başbakan, meseleye bakış açısının buna rağmen değiştirilmemesinden övgüyle söz etti. Kuveyt Başbakanı Şeyh Saad El Abdullah El Salim El Sabah daha sonra Cumhurbaşkanı Turgut Özal tarafından kabul edildi. Kabulde Başbakan Yıldırım Akbulut'la Dışişleri Bakanı Ali Bozer de bulundu. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Büyükelçi Kaya Toperi, görüşmeyle ilgili olarak yaptığı açıklamada Kuveyt Başbakanı'nın Türkiye'nin tutumu karşısında Kuveyt halkının şükran duygularını ifade ettiğini belirtti. Kaya Toperi'nin açıklaması şöyle. Başbakan Şeyh Saad El Abdullah El Salim, Irak'ın Kuveyt'i ilhak kararının Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararıyla geçersiz ilan edildiğini memnunlukla kaydettiklerini belirtti ve zorunlu ekonomik yaptırımların başarılı olabilmesi için uluslararası camianın ve bu çerçevede Türkiye'nin desteğinin devamının önemini vurguladı. Görüşmede Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı kararlar çerçevesinde Irak kuvvetlerinin Kuveyt'ten tamamen çekilmesi ve meşru Kuveyt hükümetinin ülkesine dönmesini teminen alınabilecek önlemler hakkında görüş teatisinde bulunuldu. Kuveyt Başbakanı kendi değerlendirmelerini nakletti. Cumhurbaşkanı Turgut Özal da Türkiye'nin işgalin başından bu yana izlediği politikasını ve tutumunu izahla tarafımızdan yapılan değerlendirmeyi belirtti ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı uyarınca uygulanan ekonomik yaptırımların etkinliğinde Türkiye'nin oynadığı rolün önemini vurguladı. Kuveyt Başbakanı Şeyh Saad El Abdullah El Salim El Sabah yarın Türkiye'den ayrılacak. Sayın seyirciler, Fransa Cumhurbaşkanı François Mitterrand'ın özel temsilcisi Jean-Luc Aneau, Körfez bunalımının çözümlenmesine ilişkin görüş alışverişinde bulunmak üzere Ankara'ya geldi.
Fransa Parlamentosu Dış İlişkiler ve Silahlı Kuvvetler Komisyonu Başkanı Jean Lecanuet, Esenboğa Havalimanı'nda yaptığı açıklamada Türkiye'nin Körfez bunalımı karşısındaki tutumunun ülkesinde takdirle karşılandığını söyledi. Lecanuet, Irak'ın Kuveyt'i işgal ve ilhakının kabul edilemez olduğunu bildirdi. Fransa Cumhurbaşkanı Mitterrand'ın özel temsilcisi Lecanuet, yarın Dışişleri Bakanı Ali Bozer'le görüşecek. Cumhurbaşkanı Turgut Özal ve Başbakan Yıldırım Akbulut tarafından da kabul edilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'ta gerçekleştirdiği 2. Barış Harekatı'nın 16. yıl dönümü kutlanıyor.
20 Temmuz 1974'te Türkiye'nin garantörlük hakkını kullanarak gerçekleştirdiği 1. Barış Harekatı'ndan sonra Rumların yapılan anlaşmaya uymayarak Türk köylerine saldırılarını sürdürmeleri üzerine 14 Ağustos 1974'te başlatılan 2. Barış Harekatı ile Gazi Magosa ve Lefke kurtarılmıştı. Rumlar 2. Barış Harekatı öncesinde Murat Ağa, Sandallar, Atlılar ve Taşkent'te Türk halkını topluca katletmişlerdi. İkinci Barış Harekatı'nın 16. yıl dönümünde bugün Murat Ağa, Sandallar ve Atlılar şehitliklerinde törenler düzenlendi. Murat Ağa şehitliğinde anıta çelenklerin konulmasından sonra saygı duruşu ve